Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili koçlar, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu ay sizleri neler bekliyor? Mayıs ayı içerisinde fincanımız sizlere neler söylemek ister, niyetler ve dilekler gelsin diyelim. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen cümle cemaliniz iyi ki varsınız. Güzel bir ay, güzel bir dönem sizleri bekliyor olsun diyelim. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Ya böyle koç burçları, hanımlar ve beyler. Ee, Mayıs ayı içerisinde evet bir taraftan güzellikler gelecek, bir taraftan olumlamalar gelecek. Yalnız bir taraftan da e, böyle kendi kendinize sinir olacağınız, kendi kendinize dert edineceğiniz ve kendi kendinizi yoracağınız bir ay olabilir. Sanki herkesin derdi beni gerdi. Siz diyeceksiniz bunu ama başkası size demeyecek. Etrafınızda böyle yardıma ihtiyacı olan herkese bir el atacaksınız, el atmaya çalışacaksınız. Lakin bazen anlamsız yere birilerinin işine karışma gibi durumlarınız da olabilir. Sizler bunu kötü niyetle, kötü amaçla yapmayacaksınız ama böyle ufak bir laf sokmalar ya da ufak bir can sıkıntıları da gündeminizde olabilir. Bu yüzden arkadaş ilişkilerinizde böyle herkesin etlisine sütlüsüne karışmamanızda fayda var. Bırakın kim ne yapıyorsa yapsın. Evet, gizli gizli peşinizde olan, perde arkasından sizi gözetleyen kim? Koç burcu bayanları özellikle. Sanki e, her iki tarafta evlenmiş ayrılmış olabilir ya da bilemiyorum. Ama her iki tarafında başından bir evlilik geçmiş gibi. Sizler şu an kalbinizi aşka, sevgiye kapatmış gibi görünüyorsunuz. Lakin e, böyle gönlünüzü fethedecek, kalbinizi yeniden aşka ve sevgiye açmaya gelecek bir karşı cinsiniz var gibi görünmekte. Koç burcu beyleri böyle minyatür, kısa boylu, ufak tefek bir kişiyle tanışma olasılığınız çok yüksek olacak bu ay içerisinde. Yani e, böyle kaderinizdeki kişi sizi bulacak. Mutlu yuva, evlilik konuları bu ay sizlerle beraber olacak. Halihazırdaki ilişkiniz ile alakalı ikna edemediğiniz durumlar var ise bayağı bir çaba sarf edeceksiniz.
Allem edecek, gallem edecek bir şekilde karşı cinsi ya da ailesini bu evliliğe ikna edecek gibi görünüyorsunuz. Size uzak bir mekanda oturan bir karşı cinsiniz de olabilir, aşk anlamında, meşk anlamında bir dost da olabilir. Sanki kaç saatlik yoldan sizi çağıracak yanına. Özleme ve hasrete gelemeyen bir karşı cinsiniz var. Arayı fazla açmak istemiyor. Yani mutlaka bir görüşmek, sarılmak, özlem ve hasret gidermek istiyor. Bu da onun en doğal hakkı diyebilirim. Sizler birine bir kıyafet mi al- almayı düşünüyorsunuz beyler? Ee, bu kıyafeti alırken başka birini mi aracı kılacaksınız? Ne yapacaksınız? Ama güzel bir kıyafet. Abiye mi desem? Hani <laughs> şey derler ya böyle tuvalet mi diyorlar? Tuvalet mi? <laughs> Tuvalet neyse diyemedim. O tarz bir şey olabilir. Bu o kadar gündem olacak, bu o kadar gündem olacak ki kızacaksınız birilerine ya da başka birinin kartını kullanmak istiyor olabilirsiniz. Bu konuyu çok büyütecek. Siz karşı cinsinize sürpriz yapmak isteyeceksiniz belki ama sanki karşı cinsiniz sizden bunu istemiş ya da talep etmiş gibi olayları ayyuka çıkarmayı seven bir kişi var burada. Bu yönden birazcık o kişiye sinir olma gibi durumlarınız olabilir. Evet, e, isminde çift A olan bir kişi yüzünden kendi aileniz ile alakalı bir takım sorunlar ve problemler yaşıyor olabilirsiniz. E, sizin isminizde de Fatsa'nın F'si var gibi. Hakikaten şu an zaten çok aşırı kalabalıksınız diyemeyeceğim. Taş çatlasın bir ya da iki kardeş gibisiniz. E, böyle yani iki erkek kardeş de olabilirsiniz. İki erkek kardeş ve bir tane de kız kardeş olmak üzere üç de olabilirsiniz, bilemiyorum. Yani diyorum ya, isminde çift A olan bir kişi yüzünden sanki şu an birileriyle savaş halindesiniz demeyeyim ama o kadar her şeyi yanlış anlayan bir kapasiteye sahip ki bu kişi. Esmer tenli, bayağı bir kapkara demiyorum ama esmere kaçar, otuzlu yaşlarda, bir aşağı iki yukarı neyse olabilir. Ama otuz civarı, çok büyük değil, aşırı çocuk da değil yani. Diyorum otuz küsür diyelim ve geçelim. Evet, aranızdan bazılarınız, bazı Koç burcu bay ya da bayanları resmen böyle bir şeyin üzerine binmişsiniz. Dört nala zaferinize doğru ilerliyorsunuz. Bu ay para, maddi ve manevi ilk etapta bir çöküş yaşayabilir, bir yıkım yaşayabilirsiniz bir takım konularda. Ama sonrasında yükseldikçe yükselecek gibi görünüyorsunuz. Bir nusubet bin nasihate bedel derler ya. Böyle bir durum olacak ya. Sanki böyle size karşı yılanlık yapmak isteyen, kobralık yapmak isteyen bir kişinin de farkına varacaksınız. Kan bağınız bu kişi ile yok diyebilirim.
Yani siz birisiyle böyle kavuşmak üzere iken bu sevdiğiniz kişi olabilir. Belki aynı haneye geçeceksiniz, belki aynı çatı altına geçeceksiniz ama ya sizin ailenizden birileri istemiyor ya da karşı taraftan. Ya bir kişi yılanlık yaparak sizi birbirinizden ayırmak istiyor diyebilirim. Ama bu kişinin farkına varacaksınız ve sınır dışı ihlal, ihlal eden, sınırı kim ihlal ediyorsa etsin, o kişiyi yani böyle birazcık kenara çekecek gibi görünüyorsunuz. Böyle iki kişi birbiriyle hiç anlaşamıyor desem yeri, ama bunlar daha önceden birbirleriyle o kadar güzel anlaşıyorlarmış ki sanki birisini bir kenara çekip kulağını vuracaksınız demeyeyim ama bir nasihat vereceksiniz koçlar. Hani siz daha önce böyle değildiniz. Siz daha önce çok ama çok güzel anlaşan bir kişiliğe sahiptiniz. Bir kişiden sonra böyle oldu. Artık üçüncü bir arkadaş mı? Artık o üçüncü kişi her kimse çok iyi anlaşan birilerinin arası bir kişi geldikten sonra bozulmuş gibi. Bunun da herkes farkına vardığı gibi sizler de farkına vardığınızdan dolayı böyle bir arkadaşınızla oturup kanki gibi güzel bir dertleşme olacak. E, mümkün mertebe o kişiye yumuşak yumuşak alttan alttan e, uyarılarda bulunacaksınız, nasihatlerde bulunacak gibi görünüyorsunuz. İş yerinizle alakalı böyle yeni bir eleman mı geldi ya da sizden sonra gelen bir kişi mi bilemiyorum ama bununla bir konuda bir ters düşme gibi durumlarınız olabilir. Siz de konumunuza güveniyorsunuz, o da konumuna güveniyor. Birazcık bir zıtlaşmalar olacak gibi. Ama sonrasında bu kişiyle çok güzel bir arkadaş olacaksınız. Bakın ilk etapta bir uyuşmazlığınız olacak, ilk etapta bir takım sıkıntılarınız ve sorunlarınız olacak. Ama sonrasında fevkaladenin fevkinde bu kişiyle anlaşmanız görünmekte. Evet koçlar, bir konuda böyle karşılık karşılıklı değil, sanki birinin arkasından bir tane koç bayanı öyle böyle değil. Hepiniz aynı olacaksınız diye bir kaydı yok ama lakin hakikaten burada böyle kısa boylu ufak tefek bir tane aranızdan bir kişi böyle birinin arkasından çok fazla atıp tutmuş gibisiniz. Bunun ile alakalı durumlarınız, muzdarip olduğunuz konular e, gündem olabilir. Yani bazen kendi kendinize soruyorsunuz. Ben bu kadar karaktersiz bir insan mıyım? Ben bu kadar kişiliksiz bir insan mıydım gibi gibi. E, sanki artık böyle bilemiyorum. Bir ego savaşı mı, bir inat mı? Yani Allah-u Teala'nın bile zoruna gidecek bir takım eylemler burada olmuş gibi görünmekte. Artık bu eşinizin akrabalarından biri mi ya da Komşulardan biri mi o kadarını bilemeyeceğim. Bir takım konularda bayağı bir kendi kendinize kızdığınız durumlar var. Ee, sadece siz değil, etrafınızdan birileri de size bu konu ile alakalı bayağı bir kızgınlıkları var. Ama bir konuda da e, yani bilemeyeceğim artık daha temkinliler gibi, sanki olmayan ya da sizin ile alakalı konuları tam tersiyle anlatılmış gibi görünüyor. Burada büyük bir kayıp mı yaşadınız? Böyle elli yaş üzeri gibisiniz koçlar. Büyük bir kayıp, arkadaşınız olabilir, çok sevdiğiniz biri olabilir. Bunun için sanki bu ay böyle bir hayır, bir hasenat yaptırmayı düşünüyor gibi aranızdan bazılarınız yakın bir zaman diliminde, çok yakın bir zaman diliminde artık kime değer veriyor iseniz e, yani yapacak bir şey yok. Olmuşla ölmüşe çare olmaz derler ya. Çok fazla kendinizi üzdüğünüz görünmekte. Bu konuda bayağı bir kendinizi yıpratmışsınız. Ama diyorum ya, takdiri ilahi, ne desek ne yapsak boş gibi görünmekte. Evet, bir toplantı, bir aile toplantısı olabilir ya da bayağıdır görmediğiniz kişiler ile bir araya gelme gibi durumlarınız söz konusu olacak. Kasvetli durumlar, sıkıntılı durumlar ortadan kalkacak gibi görünmekte. İsminde Manisa'nın M'si olan bir erkekten size bir fayda gelebilir. Bir konuda size bir destek verecek diyebilirim. Yani bu iş ile alakalı ya da bilemiyorum manevi yönden de olabilir. Yani sizi destekleyecek olarak görünüyor. Bakalım. Ee, yani sizin kafanızın içerisinde o kadar böyle yapmak istediklerinizi yazıya, yazıya dökseniz <laughs> defter yetmez, kağıt yetmez diyebilirim. Çok felaket bir şekilde bazen aniden karar değişimleri yapıyorsunuz. Bazen de böyle sıraya koyuyor gibisiniz yapmak istediklerinizi. Yani hepsini beklettim, beklettim, beklettim. Aynı anda da yapmak zorunda hissediyorum kendimi diyor gibi bazılarınız. Arkadaşlarınızla bu ay içerisinde daha bir aktif olacaksınız. Etrafınız tarafından çağrılmalar, davetler, sizler de tabii ki davetlerde bulunacak gibi görünmektesiniz. Böyle sanki bir gelinlik gibi ya da beyaz bir elbise de size hediye olarak gelebilir. Ya nikah ya düğün. Bu içerisinde bazılarınız böyle nikah gibi de olabilir. Sade bir tören ile e, sanki hayatınızı birleştiriyor gibisiniz. Aniden olacak sanki. Böyle nasıl diyeyim? Nişan Düğün peş peşe, yani bir ayın içerisinde de olabilir. Belki de ne bileyim düğüne yakın, çok yakın, belki iki hafta kala, belki bir hafta kala. Ya yüzüğü nişanın ardından hemen düğün olacak gibi görünüyor. Ee, ya bilemiyorum artık. Baya baya beklemişsiniz ama sanki iki yıldan fazla da e, beklemiş gibi görünmektesiniz. Yani bir kararsızlığınız olacak. Bir iş yeri değişimi yapmak üzeresiniz. Yani gelen gideni aratır mı gibi bir takım konularda kendi kendinize e, problem yaptığınız durumlar var. Kız çocuğunuz ile alakalı eğitim yönünden fevkaladenin fevkinde bir haber alacaksınız. Sanki yurt dışı ile alakalı, ülke dışı ile ilgili böyle kazandığı bir okul da olabilir ya da gideceği bir yerde olabilir. Yani meslek konusunda, kariyer konusunda çok güzel yerlere gelecek gibi. Kars'ın K'si var gibi görünüyor isminde aranızdan birinizin. Kız, sanki kız çocuğunuz ile alakalı böyle mutlu bir haber alacak gibi görünüyorsunuz. Büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Böyle yirmi üç gün içerisinde de gene hanenizde toplanmalar ya da toplantılar olabilir. Yani bir, e, bir takım anlamsız konular kapanıyor gibi. Bakın yirmi üçlü bir vade, yirmi üç gün içerisinde gibi görünüyor. Güzel durumlar sizleri bekliyor olacak. Ee, anlaşamadığınız, ters düştüğünüz, fikir ayrılığı yaşadığınız eşiniz ya da sevdiğiniz kişiyle de böyle bir orta yolu bulacak gibi görünüyor bazılarınız. Güzel bir tane de kapınız var ama hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Evet. Sevgili koçlar, bakalım sizleri neler bekliyor Mayıs ayı, sizlere neler getirecek derken bakın bunlar atıverdi. Kendi atan kartları şöyle bir alalım. Evet bakın güzel güzel ya. Oo, birlik beraberlik içerisinde olacaksınız. Bir tane de biz çekelim bari. Adalet. Adalet iki yönlüdür ama buradaki bu kartın bize anlatmak istediği, eğer ki sizler birisine karşı maddi olur, manevi olur bir takım yanlış eylemlerde bulundu iseniz o vicdanınız sizi bam telinizden sızlatıyor gibi ya da size yanlış yapan birisi oldu ise gene aynen o şekilde parasal anlamda olabilir, maddi olabilir, manevi olabilir. Bakın yargısız infaz yaptığınız bir takım durumlar ile alakalı bu ay içerisinde bayağı bir kendi kendinize rahatsız olacağınız görünmekte. Yani hiç ortada sebep yokken Belki de aslı astarı olmayan bir takım konular yüzünden birisine bir haksızlık mı yaptınız ya da e, böyle bilemiyorum diyorum ya, yargısız infaz ile alakalı durumlar var ise sanki yüreğinizde bir takım sızlanmalar olacak gibi görünüyor. Kutlamalarınız olacak. Sevineceğiniz durumlar, kutlama yapacağınız anlar ve evlilik teklifi size doğru gelecek. Ee, çok güzel de bir ortaklık teklifi yapılacak size. Sizin kafanızın içerisinden zaten geçmekte birisiyle bir ortak iş yapmak istiyorsunuz ama sonuçlarının kar marjı nasıl olur, ortaklık bana yarar mı, yaramaz mı gibi bir takım pişmanlıklar yaşamamak namına şu an için birazcık daha düşünme arafesinde gibisiniz. Birisiyle karşılıklı konuşmak istiyorsunuz. Kafanızdan geçen her ne kadar durum, olay, konu var ise o kişiye anlatmak istiyorsunuz. Ee, hayatınız ile alakalı önemli bir karar almadan önce de bayağı bir e, düşünme taraftarı gibisiniz. Hani bin kere düşünüp bir kere harekata geçmek istiyorsunuz. Bu yüzden biriyle ortaklık olabilir ya da birisinden size ortaklık teklifi gelebilir. Bunu kabul etmeden önce bayağı bir düşünme enerjisinde olacaksınız. Böyle dengesizlikler artık bitecek. Konu ne olursa olsun hayatınızda bir rüzgar esmiş geçmiş gibi artık bu rüzgar durulacak. Bir kaos ortamı olmuş. Bazılarınızın hayatında bir kaos ortamı olmuş. Akla hayale gelmeyen bir takım durumlar içerisine girilmiş. Ama ve lakin velhasıl kelam bir barış söz konusu olacak. Hiç ama hiç kimsenin rüyaya yatsalar akıl ve hayale gelmeyen durumlar, bir takım kötülükler meydana çıkmış olabilir. Bunlar ile alakalı Mayıs ayında toparlanmalar veyahut da bazı konuların ardında nelerin olduğuna ya da olabileceğine, kimlerin olduğuna ve olabileceğine dair kanılarda bulunabilirsiniz. Evet, evlilik teklifiniz geliyor bakın. Koç burcu hanımları, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiden size fevkaladenin fevkinde bir evlilik teklifi gelecek. Evli olanlar yuvanız ile alakalı herkesin hanesinde oluyor. Problem olmayan bir hane varsa yalan söyler <laughs> diyeyim ben size. Ufak tefek olabilir. Bunları da aşacaksınız. Hatta hayatınızda bayram havası olabilir. Sevdiğiniz kişiyle ya da kişilerle kutlamalar yapacaksınız. Bekar olanlar da artık sevdiceğinizden size o evlilik teklifi gelecek gibi görünmekte. Bazılarınız kendinizi işinize vermiş olabilirsiniz. İşinizle kendinizi avuttuğunuz görünüyor. Bir takım yıkımlar yaşamışsınız. Hayatınızda bir takım kaos ortamları olmuş. Ama yapacak bir şey yok diyorsunuz. Kendimi işime verdim, gücüme verdim. Belki de stresinizi bu şekilde atmaktasınız. Sağlam adımlarla sağlam, sağlam zemin oluşturarak ilerlediğiniz görülmekte. Hakikaten geleceğinizi çok ama çok güzel inşa ediyorsunuz. Bazılarınız çalışıyorsunuz, plan program içerisindesiniz. İlahi zamanlama diyorum ya, parasal anlamda, maddi ya da manevi anlamda birine siz ya da karşı taraf bir takım eylemlerde bulundu ise artık hak, hukuk, adalet olacak gibi. Yargısız infaz yaptığınız kişiyle alakalı bir muhakemeselleştirme olabilir içinizde. Bir barış gündeminizde olacak. Böyle ilk etapta bir karşı cinsiniz sizi kalbine mühürlemiş gibi koç burçları, bey ya da hanım olun. Bu ay imzalar atılıyor, evlilik teklifiniz var, ortaklıklar, iş, aşk, para imzalar atılıyor. Bakın mührü basıyorsunuz. Kariyer olsun, finansal olsun bir takım konularda yeni bir döneme geçiş yaptığınız görülmekte. Maddi ve manevi yükselişiniz olacak. Zaten çektiğim sıkıntıları çekeceğim kadar çektim diyorsunuz. Aşk, iş, para orantılı olarak gidiyor şu an için. Sevdiceğinizle de nikah masasına oturup artık o imzayı her iki tarafta atacak diyebilirim. Evet sevgili koçlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Beğeni ve yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.